Merhaba arkadaşlar. Krallığa sokak köpeğini içeriye aldım. Çok oyuncu, güzel bir hayvan. Krala da benziyor biraz. Bu da bizim kral. Evet. Evet kral, hadi. Neredeymiş? Hopçuk. Çok oyuncu bir hayvan. Hoşuma gitti bu. Hadi bir şey oğlum. Neredeymiş arkadaş? Heh, oyna oyna. Hadi bakayım, oyna bakayım. Oyna. Bırak onu, onu bırak, onu bırak. Geç ondan oyna, ondan oyna. Heh. Oyna bakayım. Oynamış. Oynamış kankan. Oyna ondan, oyna. Şşt. <laughs> Aferin, aferin. Güzel güzel oynayın. Yaramazlık yok. Nereye gidiyorsun kral? Kankam burada. Oyna. Oyna kral. Kralın ağzını bağladık tabii. Ne olur ne olmaz. <laughs>